Örneklerimize devam edelim arkadaşlar. <clears throat> Şimdi ben yine burada çizdim. A fark B sekiz elemanlıymış. B farkı altı elemanlı. A birleşim B yirmi üç elemanlı. Kesişim elemanının sayısını soruyor bana. Şimdi A fark B sekiz derse hemen getirirsin, burası sekiz demektir. B farkı A altı ise burası altı demektir. Zaten A kesişim B'yi soruyor. Burası da X. Ne yapacağız? Bunların hepsinin toplamı yirmi üç vermeyecek mi? Verecek. Hepsinin toplamı. Yan tarafta bununla alakalı olarak yazdığımız sonuç kısmında yazıyor. Bakınız şurada yazıyor. Şu sonuç kısmı, şuradaki sonuç kısmı bana olayı anlatıyor. Şurası. Dolayısıyla sekiz artı x artı altı yirmi üç. Burada bir denklem çözümü var nihayetinde. X artı on dört eşittir yirmi üç. X buradan kaç gelecektir? yirmi üçten on dördü çıkartırsam dokuz gelecektir. Demek ki kesişim S A kesişim B X demektir. Geldim buna. Sevgili arkadaşlar, A kümesi bir, iki, üç. A fark B birleşim B fark A. Şimdi A'da olup da B'de olmayanlar kim? Hemen belirleyeceğim. Şöyle ifade edelim. A'da olup da B'de olmayanlar. A'da var ama B'de yok. Bakınız bir. A'da var ama B'de yok. Başka iki B'de de var. üç, dört burada var ve beş. Ha, ne diyeceksin o zaman? A'da var, B'de yok. bir, üç ve beş. B'de var, A'da yok. <clears throat> Bunlar kimlerdir? B'de var, A'da yok dediğim zaman mesela altı ve sekiz. Getirirsin buraya altı ve sekizi yazarsın. O zaman bana neyi söylüyor bu? Bu eşittir diyelim burada. A fark B birleşim B fark A. Yani bunları birleştir bana diyor. Şu bölgeyi birleştir diyor. Sen de bu bölgeyi alacaksın, birleştireceksin. Birleşimini nasıl yazarsın? bir, üç, beş, altı ve sekiz. Biz bunlara matematikte aynı zamanda simetrik fark diyoruz. Bilginiz olsun. Simetrik fark kümeleri. Yani bunlar birbirlerinin tam simetrisi şeklinde algılanan bir durumdur. Bir diğer örneğimize devam edelim şimdi. A fark A fark B. Şimdi ben size demin burada bir özellik yazmıştım sonuç kısmında. Çok önemli demiştim. İşte şu kutu içerisinde almış olduğum e, formülle geçerli olacak ve çözülecek olan bir sorumuz bu. A fark A fark B dediğim zaman ben burada şunu yaparsın. Dersin ki adım adım yazacağım. Lütfen iyi takip edin. A fark B. Bir kere daha yazdım bunu. Şimdi buradan devam ediyorum. Ben burada A fark B'yi nasıl yazarım? A kesişim B'nin tümleyeni diye yazarım.
Şimdi sen burada bir fark işlemi daha görüyorsun. Bakınız burası belki anlaşılmayan yerlerden birisi. A fark A kesişim B dediğim zaman bak yine farkı şuradaki farkı kesişim yapacağım. A aynen kalıyor. A kesişim B'nin tümleyeninin tümleyenini alacağım. Şimdi buradan devam ediyoruz. Bak her şey şu anda fark kümesi kesişime dönüştü. De Morgan'ı hatırlarsınız. A'ya dokunmuyorum. De Morgan A'nın tümleyeni birleşim B'nin tümleyeninin tümleyeni de B'dir. Devam ediyorum hala. Kesişimin birleşim kümesi üzerine dağılma özelliği A kesişim A'nın tümleyeni birleşim A kesişim B olarak ne yapıyoruz? Bunu ifade ediyoruz. Sonra dağıttık. Üzerlerine dağıttık. Nasıl dağıttığımızı da şu şekilde göstermiş olalım. Ne yaptım? Bunların üzerlerine bu şekilde dağıttım. Sonra A kesişim A'nın tümleyeninin boş küme olduğunu, A kesişim B, deminki yazdığımız özelliklerden yine A kesişim B ile boş kümeyi birleştirirsem A kesişim B'yi elde etmiş olacağım. Bu da güzel bir soruydu. Evet, son örneğimize devam edelim şimdi. A kesişim B dört elemanlı, B farkı A elemanının üç katı, A kesişim B iki, A birleşim B nedir diyor. Çok kolay. Şimdi burada hemen diyorum ki A kesişim B iki, burası iki demektir. A fark B dört, burası dört demektir. Şimdi lütfen dikkat. A kümesi kaç elemanlı çıktı şimdi buradan? altı. Hemen getirirsin. Bunun yerine altı yazarsan o zaman B fark A kümesi kaç elemanlı olur? on sekiz. Burası da kaçmış o zaman? on sekiz elemanlı. Bana neyi soruyor? A birleşim B'yi. A birleşim B hepsinin toplamı demektir. A ile B'yi birleştirirsem dört artı iki artı on sekizden cevap yirmi dört olacaktır.